Evet değerli izleyenler, programımıza konuğumuzla devam ediyoruz. TESPAM Araştırma Merkezi Başkanı'yla ve enerji sektörüne ertelenen OPEC toplantısını ve beklentileri konuşuyor olacağız. Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi Başkanı Oğuzhan Akyener'leyiz. Oğuzhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Öncelikle OPEC toplantısından dün bir uzlaşı gelmedi. Bugüne ertelendi. Bugün Türkiye saatiyle 17.30'da gerçekleşecek ve petrol tarafında da 2021 için risklerin altı çizilmeye devam ediyor aslında.
Evet.
Sizin beklentileriniz nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, talep noktasında kesinlikle toparlanma var. Tabii bu toparlanma seviyelerini tartışabiliriz. Yani sonuçta aşının etkisi, mutasyonla birlikte aşı süreçleri nasıl değişecek, pandemi yönetimi küresel anlamda nasıl olacak? Bunlarla ilgili birçok soru işareti var. Tabii yine de toplanma söz konusu hem talepte hem arz noktasında yeniden arzını arttırmak isteyen birçok ülke var. Özellikle OPEC Plus, hatta Plus Plus'ı da ifade edebiliriz bu bağlamda. Bu çerçevede Rusya, Kazakistan, hatta Irak, OPEC üyelerinden Irak ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler dahi kesinti kararında biraz esnetmeye gitmeyle alakalı niyetleri var. Bu niyetleri ciddi anlamda yani ki hani sadece OPEC Plus dahilinde değil, OPEC içinde de kesinti kararında bazı soru işaretleri var, sıkıntılar var. Bunu da anlayabiliyoruz. Çünkü birçok ülkenin ekonomisi çok ciddi anlamda gerilemiş durumda. Şöyle ifade edelim, bakın 2019'da 2020 yılını petrol piyasaları noktasında kıyasladığımızda sadece fiyat ve hacimsel bazda bir yaklaşımda bulunursak 2019 yılında 64,2 dolar olan Brent fiyatı 2020 ortalamasında 41,5 liraya düştü. Yani %35'lik sadece bir fiyat anlamında bir daralma söz konusu oldu. Öte taraftan talebi ortalama olarak aldığımızda 101 milyon varil bölü günlerden 90,7 milyon varil bölü günlere düşen bir talep var. Talep ve petrol fiyatlarını, enflasyonu göz ardı ederek birbiriyle ekonomik hacim oluşturması noktasında kıyasladığımızda bu 2,3 trilyon dolardan 1,3 trilyon dolara kadar bir düşüş sergilendi. Yani bu da %42 bir daralma anlamına geliyor. Düşünün bütün ekonomisini ve gayri safi milli hasılasını pandemiyle savaş süreci dahi ya da pandemiyle mücadele süreçlerine kadar birçok politikasını petrol fiyatlarına dayalı yürütmeye çalışan ülkelerde %42'lik bir daralma çok ciddi anlamda süreçleri etkiledi. Öte taraftan mesela bu pandeminin başladığı dönemlerden bu yana doğru düzgün piyasaya petrol arz edemeyen Libya tekrar arzını toparlamış durumda ve arttırmayla alakalı bazı çalışmalar yapıyor. Yani siz bu noktada mesela Irak çok ciddi anlamda bir kaos içerisinde, OPEC dahi kendi içerisinde Hani petrol kesintisini arttır ya da hani buna çok kotaya çok fazla uy ya da Libya'ya tekrar kotaya dön tarzında yaklaşımlarda bulunamıyorlar. Bu OPEC içerisindeki soru işaretlerini arttırıyor. Tabii dünya ilk günkü yani pandemi sürecinin başladığı dönemlerdeki dünya değil artık. Bu süreç de çok daha rahat yönetiliyor. Biz bunu kendi Türkiye perspektifinden, kendi ülkemiz açısından da görebiliriz. Mart ve Nisan dönemlerinde tamamıyla eve kapanmayla alakalı, her şeyi durdurmayla alakalı bazı önlemler aldık ama şimdi pandemiye rağmen süreci yürütüyoruz. Aşılarla alakalı kesinlikle umut var. Tabii mutasyon bu umutlara soru işareti getirse de belki aşılarda küçük revizyonlarla yine uygulanabilir bir süreç başlatılabilecek. Ama dediğim gibi her şeye rağmen yine piyasalar toparlanmış. Yani eskiye nazaran daha toparlı, daha bilinçli. Çünkü ne yaptığını ilerliyor. 2021 yılı perspektifinde şöyle söyleyeyim. Bizim TESPAM olarak yeni ilan ettiğimiz bazı tahminlerimiz var. Ki 2020 Şubat ayında yaptığımız tahminlerde de büyük oranda, %90'ın üzerinde bir oranda tahminlerimiz ve projeksiyonlarımızın tuttuğunu gördük. Bu güzel bir yaklaşım oldu. 2021 yılı için şunları ifade etmek istiyorum. Mesela Brent'le alakalı bizim ortalama Brent fiyatımız 2021 için 50,2 dolar civarında. Yani %20'lik bir artış öngörüyoruz ki talebinde 2021 ortalamasında 96,4 milyon varil olmasını öngörüyoruz ki talepte de bir %6'lık, yani çok büyük oynamayacak tabii ki. Zaten %10'luk bir düşüş vardı. Bunun üzerine %6'lık bir artış söz konusu olacak. Piyasada 2020 ile kıyasladığımızda enflasyon oranı çıkartırsak %29 oranında bir büyüme söz konusu olacak petrol ticareti piyasalarında.
Oğuzhan Bey, buradan Türkiye özelinde değerlendirmeler yapacak olursak enerjide yerli malının önemi nedir? Nasıl çerçevelersiniz?
Enerjide yerli malı gerçekten Türkiye'nin cari açık dengelerini göz önüne aldığımızda ve petrol ve doğalgazın bu bağlamda çok önemli ağırlığının olduğu, hatta ithal kömürün de bu bağlamda önemli ağırlığının olduğunu düşünürsek ki Türkiye'nin enerji denkleminde hidrokarbon kaynaklar çok yüksek oranlarda paya sahip. Milli enerji yerinde çok makul ve önemli bir politika olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bu hamle akabinde bakın alınan gemiler, petrol, doğalgaz konusunda devletin önünü açmaya yönelik yapılan hamleler hem Mavi Vatan konseptine sahip çıkmayla alakalı önemli adımlar sergilemişken öte yandan Türkiye hayatında, ömrü hayatında ilk defa çok önemli bir gaz keşfi gerçekleştirdi. Yani bakın bu Türk enerji tarihi bağlamında çok önemli bir gelişmeydi. Bu gelişmenin dolaylı çok önemli etkileri de olacak. Birincisi Türkiye en önemli enerji kaynakları olan denklemde en büyük yer ihtiva eden petrol, doğalgazda ben de varım demeye başladı ve somut adımlar Atarak devam ediyor. Yerli kömür üretme ve yerli kömür teknolojilerini geliştirme ile alakalı önemli adımlar atıyor. Öte taraftan yenilenebilirle alakalı ki bu da yine milli enerji kaynakların değerlendirmeyle alakalı önemli adımlardan biri sayılacaktır. Rüzgardan güneşe kadar birçok alanda hem teknoloji üretimi hem yeni yatırımların desteklenmesi hususunda devlet gerçekten güzel politikalar ortaya koyuyor. Bu bağlamda tebrik etmemiz gerekiyor. Öte taraftan nükleer santralin, Akkuyu'nun açılması, yani her ne kadar kısmen ilk fazın ötelenmesi, hani belki 2024'de kalacağını söylesek, yine de bu bağlamda ileride ilgili kaynak zenginleştirme ve uranyum ve toryum kaynaklarının daha efektif ve yerli bir şekilde zenginleştirilerek kullanılması hamlelerini de bunun üzerine eklediğimizde nükleerde de ciddi anlamda bir yerleşme söz konusu olabilecektir ortada. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda gerçekten cari açık noktasında da dış ticaret bağlamında da Türkiye'ye çok önemli katkılarının olduğunu söyleyebiliriz.
Oğuzhan Bey, Doğu Akdeniz'e bakacak olursak oradaki gidişata, Türkiye-Yunanistan gerginliğine ve çıkar çatışmalarına tanık oluyoruz aslında bölgedeki ve diyalogtaki çatlakları da takip ediyoruz.
Evet.
Nitekim NATO, Türkiye-Yunanistan diyaloğunu kuvvetlendirmek için bir mekanizma oluşturdu. Fakat Yunanistan'dan bir adım gelmediğini de gördük bu noktada. Oradaki gelişmeleri nasıl değerlendirirsiniz ve bölgenin siyasal, ekonomik önemini nasıl çizersiniz? Buradaki rezervin önemi nedir ve Türkiye çıkarlarını gözetmek için bölgede 2021'de neler yapmalı?
Evet. Türkiye Mavi Vatan konseptine hem askeri hem hukuki hem teknik her açıdan sahip çıktığını ve çıkmaya devam edeceğini her şekilde her ortamda gösteriyor. Bu önemli. Bölgedeki kaynaklar şöyle söyleyeyim, biraz belki haddinden fazla abartılıyor. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Çünkü hani sanki bölgede tamamıyla doğal gaz ya da enerji kaynaklı bir savaş yürütüldüğü ifade ediliyor. Yani şu an bölgede o minvalde, yani kaynak mevcut kanıtlanmış rezervleri kıyaslarsak örnek vereyim. 2,4 trilyon metreküp civarında bir rezerv Mısır'da var. Kanıtlanmış rezerv Mısır offshore'unda. Tabii bakın Mısır Doğu Akdeniz'deki bu siyasi ihtilaflı denklemlerin dışında bir ülke. Öte taraftan 1 trilyon metreküplük kanıtlanmış rezerv İsrail deniz alanlarında var ve Kıbrıs'ın güneyinde yapılmış bazı keşifler var. Kıbrıs'ın güneyinde diye ifade ediyorum bakın. Yani burada Güney Kıbrıs'ın da söz konusudur. Bunun yanı sıra Lübnan'da büyük bir potansiyel var. Kaynak potansiyeli var. Tabii Lübnan'la İsrail arasında ihtilaflar var. Lübnan'da yeni sondajın açılıp açılamayacağı belli değil. Bir sürü soru işareti var. Yunanistan'la Türkiye arasına gelirsek, Yunanistan aslına bakarsanız tam Libya'nın da haklarını gasp edecek durumdayken, o bölgede Girit'in güneyinde sondaj faaliyetlerine girmeye planlanırken Türkiye ile Libya'nın yaptığı bu anlaşma Yunanistan'ın bütün düşürmüş durumda. Yunanistan Avrupa'nın şımarık çocuğu gibi sürekli konuyu ve gündemi buraya çekmeye çalışıyor. Lakin aslına bakarsanız hem Amerika Birleşik Devletleri hem Avrupa Birliği hem yani bölge ülkeleri, İsrail'i de buna dahil etmek gerekiyor. İsrail'den Lübnan'a kadar. Herkes sürecin farkında. Şu an Türkiye jeopolitik konumu gereği bölgedeki hem ilgili ihtilaflı bölgelerdeki kaynakların üretim ve geliştirilmesi, bir markete sunulabilmesi noktasındaki en önemli market, hem en yakın market, hem bu kaynakların geliştirilebilmesi noktasında en ekonomik olarak teknolojiyi bölgeye uygulayabilecek devlet konumundaki yegane ülke, yegane kilit ülke konumunda. Lübnan'da çoğu olası çok büyük keşif ancak hani bazı dengeleri değiştirebilir ama şu an yani bu bağlamda da Lübnan'ın Türkiye'ye ihtiyacı var. Biz TESPAM olarak bununla alakalı da bazı adımlar atıyoruz. Şu an Türkiye gerçekten hani dediğim gibi Doğu Akdeniz'deki kaynak potansiyeli noktasında kilit noktada. EastMed boru hattının yapılamayacağı zaten çok uzun zamandır söylüyorduk. Artık herkes kabul etmiş durumda. Ve bence çözüm işine gelecektir. Avrupa Birliği de bizim yaptığımız diplomatik görüşmeler çerçevesinde rahatlıkla ifade edebilirim. Avrupa Birliği de bu bağlamda aslına bakarsanız buna sıcak bakıyor. Türkiye'nin tezlerinde haklı olduğunu herkes biliyor. Tabii Yunanistan'ı oyalama stratejisine devam ediyorlar. Bu tabii çok sürmeyecektir. Bu yani petrol piyasaları tekrar açıldıktan sonra birçok farklı adımlar izlenebileceğini düşünüyoruz.
Yine Türkiye'nin bölgedeki rolüyle ilgili İsrail'in siz de bahsini geçirmişken Türkiye ile İsrail arasında normalleşme sinyalleri geliyor ve bunun Doğu Akdeniz'de yansımaları olup olamayacağı da merak ediliyor. İsrail ve çevresindeki enerjinin, doğalgazın Batı pazarına Türkiye üstünden ulaştırılması söz konusu olabilir mi böyle bir durumda? Nasıl etkileri görülür bölgede?
Evet. İsrail'in şöyle ifade edelim. İsrail'in mevcut Leviathan sahasının ikinci fazını üretime almayla alakalı bazı planları var. Öte yandan birkaç doğalgaz sahası da var. Leviathan kadar büyük değil. Leviathan, İsrail'in karşısındaki en önemli problem ekonomik olarak bir markete erişme problemi. Yani siz doğalgazı ki Dragez dediğimiz kuru gaz sahasından bahsediyoruz Leviathan için. Kuru gaz sahalarını siz LNG'ye dönüştürerek ekonomik olarak dünyanın farklı yerlerine gönderemiyorsunuz. Yani boru hattıyla ekonomik olarak uygun tarifelerle bir ülkeye, bir pazara taşıyıp satmanız gerekiyor. Şimdi bizim yaptığımız ekonomik modeller şunu gösteriyor. Siz İsrail'deki bu Leviathan artı ekstra gazı, yani ihraç edilebilecek hacmi Türkiye piyasalarına çok rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Öte taraftan Avrupa'ya da sevk edebiliyorsunuz. Bu ekonomik, bakın bu model ekonomik. İsrail'in 5 ila 7 milyar metreküp arasında ya da hani Ürdün satışlarını çıktığım için diyorum. Ürdün satışlarını dahil edersek 5'e düşüyor. 20 yıllık ortalama bir ihracat potansiyeli var. Yani çok büyük Rakamlar değil bunlar. Ama öte taraftan hani Afrodit gibi sahaları da Türkiye'li bir uzlaşı olursa denkleme dahil ettiğimizde ya da Calypso, Glacius gibi yapıları dahil ettiğimizde 20-21, 20-25 milyar metreküp bölü yıl civarında bir hacme ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bu hacim değerlendirilebilir. Bu hacim yarısı Türkiye'de değerlendirilir, yarısı TANAP veya TAP gibi boru hatları ya da BOTAŞ sistemi upgrade edilerek Avrupa piyasalarına, Baumgarten ve İtalya piyasalarına arz edilebilir. Ekonomi yapılabilir. Tabii şöyle söyleyeyim, zor, bu süreç zor. Yani Türkiye ile İsrail arasındaki hala çözülmemiş bazı siyasi gerilimler sebebiyle bu sürecin yürütülebilmesi zor. Lakin bakın şunu ifade edeyim, İsrail bunu istiyor. Lakin onlar da mesela İsrail içerisinde de bunu ticari ve ekonomik anlamda isteyen lobiler olduğu gibi Türkiye'nin karşısında olan lobiler de var. Yani Netanyahu görevde kaldığı müddetçe bu sürecin zor olacağını onlar var. Öte taraftan Türkiye ve İsrail bu bağlamda hızlı bir şekilde bir araya gelebilir, normalleşebilir. Tabii bu noktada Güney Kıbrıs'ın ikna edilmesi gerekiyor. Çünkü Güney Kıbrıs'la İsrail'in yaptığı MEP anlaşması planları bozuyor. Yani İsrail'in bu MEP anlaşmasını da bozmayı göze alarak bu hamleyi yapması gerekiyor. Tabii her şeye rağmen anlaşmaları delip de yapabilirsiniz. Bazı projeleri hayata geçirip örneğin ilgili ticareti başlattıktan sonra da ilgili kazanımları göstererek kamuoyunu ikna edebilirsiniz. Bu da ayrı bir süreç. Hani kulağı arka taraftan tutmak gibi bir yaklaşım olur. Bu da söz konusu. Öte taraftan önerilerden de bir tanesi. Türkiye desteğiyle keşif yapılırsa, örnek vereyim. Bu keşifle direkt Lübnan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında bir anlaşma, MEP anlaşması imzalatılabilirse, bakın böyle bir siyasi atmosfer ve altyapı da şu an var, Lübnan tarafında da var. O zaman buradan yapılacak bir boru hattı ile ilgili gaz Türkiye'ye taşınabilir. Siz Güney Kıbrıs'ı direkt kenara atmış olursunuz bu hamleyle. Öte taraftan İsrail ve Lübnan arasında da bir MEP anlaşması yapılarak, ilgili ihtilaflar çözülerek, ki Türkiye öncülüğünde çözülmesi gayet muhtemel böyle bir senaryoda, İsrail'in fazla gazı da yine Türkiye'ye getirilebilir diye düşünüyorum. Arkasından adada iki devletli bir çözüm de çok rahat gündeme getirilip uygulanabilir. Yani bu tarz enerjiyi reel politiğe bağlayacağımız adımlar söz konusu olabilir.
Oğuzhan Bey, süremizin sonuna da yaklaştık ama sizin TESPAM çalışmalarına baktığımızda Doğu Türkistan enerji konusu öne çıkıyor. Çin'in batı bölgesinde kalan özerk Türk bölgesinin Şinça olarak da adlandırılan ve burası hem coğrafi özellikleri bakımından hem de yeraltı enerji kaynakları bakımından önem arz ediyor.
Evet.
O bölgedeki çalışmaları ve o bölgedeki aslında siyasal durumu, çatışmaları nasıl yorumlarsınız?
Hı hı.
Enerji açısından öneminin altını nasıl çizersiniz?
Evet. Şöyle söyleyeyim, Doğu Türkistan her şekilde enerjiyle ön plana çıkan bir ülke. Şöyle ki stratejik, jeostratejik olarak Doğu Türkistan öyle bir konumda ki Çin'in neredeyse %25 oranda petrol ve doğalgaz arzını Türk ülkeleri ve Rusya üzerinden yaptığından bahsediyorum. Petrol ve doğalgaz arzı Doğu Türkistan üzerinden geçiyor. Yani Doğu Türkistan'ı kontrol altında sömüremeyen bir Çin, birincisi %25 oranında petrol ve doğalgaz arzında güvenlik sorunu yaşayacaktır. Yani bu Çin'in gerçekten ciddi anlamda büyüme politikalarına hançer gibi.
Hı hı.
Öte taraftan Doğu Türkistan çok ciddi anlamda maden, petrol, doğalgaz ve kömür rezervlerine sahip. Petrol noktasında şöyle söyleyeyim, 16 milyar varilden fazla petrol rezervi var. Doğu Türkistan'ın kanıtlanmış, sadece kanıtlanmış kısmından bahsediyorum. Yani bu ne demek? Bakın Azerbaycan'ın 8, 7-8 arası. Yani iki tane Azerbaycan var Doğu Türkistan'da sadece kanıtlanmış rezerv anlamında.
Hı hı.
Öte taraftan doğal gaz rezervleri noktasında 1.8, Azerbaycan'ın 2.3. Bakın neredeyse Azerbaycan'a yakın bir gaz rezervi var ki Doğu Türkistan'dan yapılan üretim yıllık 50 milyar metreküp civarında. Yani Türkiye'nin tüm tüketimi sadece şu an Doğu Türkistan'dan üretiliyor. Uranyum kaynakları, kömür kaynakları noktasında da çok önemli bir coğrafya yine.
Hı hı.
Öte taraftan platin, altın, gümüş gibi birçok farklı 120 çeşit ekonomik olarak üretilebilir maden var bölgede. Yani böyle bir bölgeyi için kesinlikle her koşulda elinin altında tutmayla alakalı her hamleyi yapabilecektir. Bizim TESPAM olarak bu bağlamda önerimiz Türkiye Cumhuriyeti zaten Doğu Türkistan'ın idrakinde olarak temkinli, büyük kırılmalara sebep vermeyecek. Çünkü büyük kırılmalar Doğu Türkistan'a daha çok zarar verecektir. Çin daha fazla baskı uygulayacaktır.
Hı hı.
Büyük kırılmalara sebep vermeden bir denge politikasını tabii bunu sürdürürken Türk dünyasında bir enerji entegrasyonunun gerçekleştirilebilmesi ve bu enerji entegrasyonu akabinde daha büyük pastayla Çin'in kısmen belli noktalarda dizginlenmesi süreci başlatılabilecektir.
Evet.
Çünkü Türk dünyasının çok daha büyük potansiyeli var.
Hı hı.
Ortada Hindistan gibi bir ikinci rakip var. Biz de zaten bu bağlamda Türk Enerji Birliği Kongresi'ni inşallah Nevruz'dan ilk olacak şekilde hayata geçireceğiz.
Hı hı.
Adımlarımızı atıyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum Oğuzhan Bey değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi Başkanı Oğuzhan Akyener'leydik. Enerji sektörünü, 2020'yi ve 21 beklentilerini konuştuk. Az sonra Stüdyo Londra'yla tekrar karşınızda olacağız.